Yaptığınız bütün tiramisu tariflerini unutun. Ne yapacaktım ben ya? Öncelikle yumurta sarıları ve şekeri benmari usulü pişirip sonrasında mikserle çırpıyoruz. Krem peynirini de bir tur çırptıktan sonra yumurtalı karışımı ekleyip harcı yumuşatıyoruz. Sonrasında bu karışımı geri kalan krem peynirine ekleyip fold ediyoruz. Başka bir kapta soğuk kremayı beş dakika kadar çırpıyoruz. Kıvamı bu şekilde olacak. Sonrasında peynirli harcı kremaya ekleyip yine fold ediyoruz. dört kişilik bir Türk kahvesi yaptım ve soğuttum. Tarifini vermeme gerek yok herhalde. Bunu kurabiyeleri ıslatmak için kullanıyorum. Bu kahvenin telvesinin dörtte birinde, yani bunu tiramisu kremasının içine karıştıracağım. Anlaşıldı. Devam. Telveyi kremaya ekledikten sonra çok şaşıracaksınız ama yine fold ediyoruz. Sonrasında dilediğiniz şekilde porsiyonlayıp buzdolabında en az altı saat kadar dinlendiriyoruz. Dinlenen tiramisu'nun üzerine kakao serpiyoruz ve hazır. Hepsi bu kadar. Afiyet olsun. Türk kahvesi ve acı badem kurabiyesi birbirine o kadar çok yakışıyor ki. Birçok tarifimin sonuna kadar arkasındayımdır. Ama bu tarifim muazzam iyi oluyor. Mutlaka deneyin. Görüşürüz.